Herkese selam bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar çok fazla elmas harcayacağız. Bayağı bir Robux yükledim. Şu anda beş bin Robux'um daha var. Ama şimdi satın almayı düşünmüyorum çünkü belki şanslı günümdeyimdir. Erkenden çıkar. Robux'lar da bana kalır. Hatta arkadaşlar erkenden çıkarsa Robux'ların bir kısmını bu videoda Brookhaven'a gireceğim ve sunucudaki herkese premium hediye edeceğim. O yüzden lütfen bana şans dileyin. Olayı anlatıyorum sizlere. Cyborg sınıfını arkadaşlar Ninja'nın kritik özelliğini getirmemiz lazım. Ninja sınıfı nerede kanka? Bayağı bir aşağılarda kalmış. Onu satın almadım ben bu arada. Burada arkadaşlar. Düşmana yapılan ilk darbe kritik darbe olma ihtimali taşıyor. Ben bunu zaten başka bir videoda çıkarmaya çalışmıştım ama çıkmamıştı. Toplamda iki bin lira harcamıştım arkadaşlar ve sonunda hem sıfır elmasım kalmıştı hem de bana bir yıldızlı bir özellik atmıştı. Belki hatırlarsanız videonun sonunda burada kafamı duvarlara vuruyordum ama iş işten geçmişti. Robux'umuz da gitmişti, elmaslarımız da gitmişti ve bize kalan bir yıldızlı bir özellikle o kadar kötü bir durumdu ki Allah kimse yaşatmasın gerçekten. Bugün arkadaşlar kendime güveniyorum. Tekrardan şanslı günümdeyim, şanslı günümdeyim. Hatta şöyle bir kere yeniliyorum arkadaşlar. Belki ilk seferde çıkar diyecektim. Hızlı hızlı şöyle basalım sizlerle. Evet evet bu özellik gelmişti arkadaşlar. Tüm elmaslarım bitmişti. Sonunda bu doktor özelliği gelmişti. Travmalarım tetiklendi. Bu videoda totem motem yok arkadaşlar. Bam güm bam güm diye basacağım. Tabii ki güzel bir özellik gelirse sizlerle beraber oyun içerisinde test ederiz hemen. Hem sizler öğrenmiş olursunuz hem de ben öğrenmiş olurum. Belki Ninja'dan daha güzel bir özellik de çıkartabiliriz oyunda çünkü bir sürü özellik var, bir sürü karakter var. Şimdi ben arkadaşlar zarlar atmaya başlayacağım. Sizler de alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bozok aşireti bu videolardan güzel bir like patlaması bekliyor. Aynı zamanda kanala abone olarak sen de aramıza katılabilirsin dostum. Hemen alt taraftan abone ol ve aramıza katıl. Oh, sakin ol. Üzülmeye gerek yok. Bir daha yeniliyorum. Çok fazla fırsatımız var arkadaşlar. Bir sürü elmasımız var. Bu neymiş kanka? Metal çok boş ya. Yeniliyorum bunu da. Chest'leri arkadaşlar yüzde yirmi hızlı açabiliyormuşuz. Aman aman ne kadar tatlı. on sekiz tabancalık mermiyle başlaya. Kanka tabancayı nereden bulacağım ben? Yenile. Zehir efekti daha güçlü diyor arkadaşlar. Zehir atmıyoruz ki biz. Hasar aldıktan sonra daha hızlı iyileşir. Hasar almak istemiyorum ben. Hasar vermek istiyorum. Bana kritik özelliğini verin derken bu ne kanka? Kürkçüye kurt kürkü verdiğimiz zaman bize ekstra bir tane daha özellik veriyormuş da pardon eşya veriyormuş ama değersiz. Sizlerle beraber zaten bakmıştık o özelliğe. Olta falan veriyordu yani. O kadar gereksizdi. yüzde on açlığın. Ya neyini anlatıyorum ben? Bir yıldız özellik, bunu da yenile. Metalle alakalı bir şey arkadaşlar. Bu da gereksiz. Doktora geldik yine. Kanka inanamıyorum ya. Bu işin sonunda yine bana bu özellik kalırsa gerçekten ağlarım. Çünkü bu özelliği çıkarmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Düşündüğünüzden çok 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 daha zor. Hayvanlardan daha fazla et damlamayacak şansı. Kanka ben çorba içerim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela oyuna ilk başladığımız zaman Cyborg vardı, Ninja vardı, çok az karakter vardı. Ama şimdi bir sürü karakter çıktı kardeşim. Bunların özellikleri de geliyor bize. Bu yüzden de Ninja'nın özelliğinin çıkması zorlaşıyor. Keşke oyuna ilk başladığım zamanlarda bu özelliği açmaya çalışsaydım ama ben ne yaptım? Alev Adam sınıfını oynadım arkadaşlar. Cyborg'un değerini bilemedik. Şimdi yeniliyorum ve ne geldi?
Bu özellik çok iyi bu arada. Bu özellik arkadaşlar oyundaki en iyi özellik olabilir. Hemen sizlere göstereyim. Önümde iki tane ağaç var arkadaşlar. Ben bu ağaçları kestiğim zaman iki tane tohum düşmesi lazım. Yani normal olan bu biliyorsunuz ama ben ağaçları kestiğim zaman görmüş olduğunuz gibi bir tane tohum düşüyor. Aman tanrım. Rezil rüsva olduk arkadaşlar. Yanlış bir şeyler oldu. Bazen ağaçlardan tohum düşmeyebiliyor çünkü. Sonuçta üzerinde yazıyor yüzde yirmi beş şansla. Şimdi ben bu ağacı kesiyorum. He, ben ben arkadaşlar kusura bakmayın ya. Ben odun özelliğini açmışım arkadaşlar. Normalde ağaçlardan üç tane odun düşüyor. Burada görmüş olduğunuz gibi yine üç tane var kanka. bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç, dört. Aa, evet. Fazladan bir tane odun düşüyor. Ne boka yarar bu? İğrenç bir özellikmiş. Ufak bir yanlış anlaşılma oldu. Hemen yeniliyorum. Artı on ekstra can diyor arkadaşlar. Bu da çok kötü. Metal düşüyormuş kişilerden. Bok gibi. yüzde on açlığınız daha az gider falan. beş x daha hızlı canlandırırsınız. Ben niye kimi canlandırayım? yüzde on ekstra can geldi yine Allah'ım. Ha bak şimdi geldi arkadaşlar. En güzel özellik bu. Zaten ben yenilemeye başlamadan önce yani altı yüz elmasım varken de bende bu özellik vardı. Şimdi yine bu geldi. Tek seferde düşecek ve sizlere şanslı olduğumu kanıtlayacağım bugün arkadaşlar. O ninja özelliğini... Aa, kanka tohum atmadı ya. Bir tane daha kesiyorum. Bugün sizlere şanslı olduğumu kanıtlayacağım. O ninja özelliğini çıkartıyoruz arkadaşlar. Lütfen iki tane atar mısın? Yine bir tane düştü. Dünyanın en zor şeyini yapmıyorum ya. altı yüz iki tane tohum atacaksın. Sanki evreni yok etmek istiyorum ya. altı yüz iki tane tohum istiyorum. Lütfen lütfen iki tane tohum yalvarıyorum. Ağaca yalvarıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Kanka beni sinirlendirmeye çalışıyor bu oyun. Ben bugün bunu anlıyorum. İki tane tohum. Sinirimi tavşandan çıkartacağım. Gel buraya. Tavşan ayağı tekte düşürmeyi başarıyorum. İki tane tohum düşüremiyor muyum harbiden? yüzde yirmi beş şansla bir de bak. yüzde yirmi beş şansla kardeşim. Allah belasını versin bu özelliğin. Bu özellikten de nefret ettim şu anda. Size bir şey diyeyim mi? Bence videoyu kapatalım burada arkadaşlar. Daha fazla yenilemeyelim. Çünkü biz bugün gerçekten şanssızız. Bak yüzde yirmi beş yazıyor. yüzde bir değil, yüzde iki değil, yüzde yirmi değil, yüzde on değil, yüzde yirmi beş ya. dört ağaçtan bir tanesinden düşmesi lazımdı ama düşmedi. Ve doksan bir elmasımız kalmış. Geldiğimiz şeye bakın Allah. <laughs> Sanırım bugün de kafamızı duvarlara vuracağız. Lütfen yalvarıyorum sana. Artık bana bir yıldızlı özellikler atma. Bana bu özellik güzel bu arada arkadaşlar. Oyuna diyor iki tane diyor savunma planıyla başlarsınız. Birinci günden kendinizi koruma altına alıyorsunuz. Yani süper bir özellik. Aynı zamanda dekoratör sınıfıyla da bunları taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni geldi. İstediğiniz her yere koyabilirsiniz böyle. Ama bunu istemiyorum. Elmasımız da bitmiş arkadaşlar. Bu videoda çok fazla gülemeyeceğim. Kusura bakmayın. Bu videoda ağlayacağım. Birazcık üzüleceğim. Nasıl üzülmeyeyim ki? Acaba ne kadar Robux'um kaldı? Yenilemeye devam ediyoruz. Ağlama bozok ağlama, sakin ol sakin ol, bir yıldızlar geçer gider. Gelene bakar mısın? yüzde beş şansla diyor. Saldırıyı blokluyormuşum, yüzde beş şans. Kanka hiç vermeseydin. yüzde doksan beş vuracak bana, yüzde beş vuramayacak. Hani ben onu fark edemem bile. Bana vurdu mu vurmadı mı, korudu mu korumadı mı, o kadar gereksiz bir özellik ki yeniliyorum o yüzden derken <laughs> ağlayacağım şu an. Bir saniye. <laughs> Sakin sakin. Çok fazla bağıramıyorum, kusura bakmayın. Dünkü dövüş oyununda birazcık sesimiz çok çıktığı için arkadaşlar komşu şikayete geldi. Dövüş oyunu oynarken kendimi kaybetmişim. Çığlıklar, işte ejderha geliyor falan filan. Şu an bağırmak istiyorum köpek gibi ama komşu kapıya gelir diye bağıramıyorum. Ama çok mutlu oldum <laughs> arkadaşlar. Şu anda var ya, bir saniye. Balkona çıkıp bağıracağım. Öncelikle arkadaşlar çok mutluyum. Aşırı mutluyum ve sizlere verdiğim sözü tutuyorum arkadaşlar. Bir sunucuya giriyoruz ve tüm Türklere premium dağıtıyoruz dostum. Sonrasında sizlere arkadaşlar bu özelliğin ne kadar güçlü olduğunu göstereceğim. Ve eğer ki bu video arkadaşlar on bin like gelirse sözüm sözdür. Bu görmüş olduğunuz tabloya adımı yazdırıyorum. Herkese bir tane görev vereceğim. Görevleri tamamlayan arkadaşlar premiumu kazanacak. Beni arabayla gezdir, premium kazan. Kız da bir şeyler yazıyor şimdi. Sohbet kapandığı için böyle konuşuyoruz. Chat ban var diyor. Tamam, bunu görmüyor musun? Beni arabayla gezdir, premium kazan. Abi hadi artık beni arabayla gezdir, premium kazan. Arabasını yarattı arkadaşlar. Ne kadar tatlı bir arabası varmış bunun. Bakalım beni nereye götürecek? Nereye gidiyoruz? Bana da söyleyecek misin? Ve lütfen birazcık daha dikkatli sür. Yeni özellik çıkardım, ölmek falan istemiyorum. Öylesine etrafta tur attırıyor arkadaşlar bana galiba. Tamam tamam, bu kadar yeterli. Arabadan atladığımı fark etti. Bunu sevdim. Hemen premiumunu veriyorum arkadaşlar. İsmi At'la başlıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bu çocuk olması lazım. Erkek mi kız mı belli bile değil. Yolladım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sıradaki. Beni sırtına al, premium kazan. Bakalım kim yapacak? İlk isteğimiz geldi arkadaşlar. Sırtına alan kişi bu oldu. Bunun ismi neymiş? Tıklıyorum ama gözükmüyor. Burası çok karıştı ya. Biraz uzaklaşmamız lazım arkadaşlar buradan. O küçük kız buraya gelir umarım. Ya bu da beni çok korkutuyor arkadaşlar. Momo'ya benziyor. Vallahi beni takip etmeye başladı. Şimdi bu. Hala beni bu küçük kız almıştı ya. Nisa'ymış arkadaşlar ismi. Tamam tamam yakaladım. Nisa. E burada çıkmadı. Kenan diye birisi çıkıyor. Neyse buradan bulabilirim herhalde. Ha, Dilara'ymış adı. Ona da premiumunu yolladım arkadaşlar. Beni bulana premium saklanacağım. Yeni görev bu arkadaşlar. Acaba nereye gitmeliyim? Buradaki çiftlik evi benim için çok uygun arkadaşlar. Kapısı bile açık. Hem de buraya girdiğimi kimse görmedi. Burada oturacağım ve bekleyeceğim. Şuradan da dışarıyı gözetleyeyim arkadaşlar. Gelen giden var mı acaba? Olamaz olamaz. Birisi buraya doğru geliyor. Beyaz boynuzlu bir kız arkadaşlar. Sanırım beni bulacak. Kapıdan içeriye girdi ve evet evet yakalandım. Eslemeli arkadaşlar. Premiumunu yolluyoruz hemen. Hayırlı uğurlu olsun ona da. Ne ara buldum diyor. Sen bulmadım ki beni Lili. Beni Eslem buldu. Devam edelim arkadaşlar. Tüm Türklere premium dağıtacağız. on çarpı dokuz ilk bilene premium yazdım. Premium verir misin? doksan doğru cevap. T S B fan arkadaş, o dünkü benim dayak yediğim oyunun fanıymış. Bu çocuğa da hayırlı uğurlu olsun. Tamam, almayan kaldı mı? Sanırım bu sunucudaki herkese vermiş bulunuyoruz. O yüzden çıkıyorum. Sonunda gündüz bir Brookhaven. Yeni Türkler, yeni arkadaşlar, yeni dostluklar, yeni premiumlar. Dans et ve premium kazan. Hey, istiyor musun? Dans etmek ister misin? Premium vereceğim. Sanırım A F K arkadaşlar bu. Burada avatar yapan birisi var. Dans edip premium kazanmak isteyen yok mu gerçekten? İlk dans eden kazanacak arkadaşlar premiumu.
<laughs> Tamam tamam sakin ol, ismi ne? Hemen yolluyorum. Hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Ha, doğum günü partisi. Ay kızın doğum günüymüş. Hemen hemen arkadaşlar buna premium verelim. Parti ve oyunlar herkes tamam. Dans et ve premium kazan. Bunlar da sohbet etmeye çalışıyor. Adın ne demiş? O da Ecrin demiş. Tanışmayı bırakın ve dans etmeye başlayın hemen. Dostum benimle ilgilenir misiniz lütfen? Tamam ben Mert. Aman aman ne kadar tatlı, lütfen benimle ilgilenir misiniz? Dans edecek yok mu gerçekten? Tek yapmanız gereken birazcık hareket etmek. Hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar bu arkadaşımıza da. Kız da konuşmayı bırakır mısın diyeceğim de bu da kız arkadaşlar. Kalp atıyor bir de. Kız kıza kalp atıyor. Bu da onu erkek zannediyor. Çok garip bir ilişki. Şimdi buradan uzaklaşıyoruz dostum. Dans et ve premium kazan. Tam gözüne tutuyorum arkadaşlar okuyabilsin diye derken bunlar ne? Minik bir ekip oluşturmuşlar arkadaşlar bozok fanlar. Ne yapıyorsun? O dans değil ki. Dans etmeyi bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Kurban olayım ya. Biz de bir zamanlar böyleydik. Hemen yolluyorum bunu ama dans etmesi lazım önce. Hadi bakayım. O dans sayılmıyor. Bu da dans sayılmıyor. Bu hiç sayılmıyor. Bu da hiç sayılmıyor. Bu da değil. Sonunda. Sonunda. Şükürler olsun bulabildi. Tüm dansları yaptı arkadaşlar. Çok güzel. Neymiş ismi? Fairy. Melek mi? Ne demekti bu? Ya da deterjan markası mıydı? Hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Şu anda ne kadar mutlu olduğunu düşünebiliyor musunuz bu kızın? Ben tahmin edebiliyorum. Geriye arkadaşlar çok az bir Robux'umuz kaldı derken bu ne yapmış böyle? Bana mı dönüşmüş? Minik yavru yerinde dur da çekeyim seni. Uy uy ne kadar asi, ne kadar güçlü, ne kadar güzel duruyorsun. Aynı benim gençlik yıllarıma benziyorsun evlat. Abi seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum derken bu büyümüş arkadaşlar. Bu herhalde o daha demin Robux verdiğimiz kız mı? Aradan çekilir misin lütfen? Yusra, Yusra, Yusra'ya verdik mi biz? Hemen Yusra'ya da verdim arkadaşlar. Bu da herhalde sondu. Ondan sonra Robux'um bitiyor mu benim? Bakayım mı kaç Robux'um kaldı bilmiyorum arkadaşlar. Yollayabiliyor muyum bilmiyorum gerçekten. Son bir kere yollayabiliyorum galiba. Hayır, paramız yetmiyor. O zaman buradaki görevimiz bitti dostlar. Şimdi ormanda doksan dokuz geceye geçebiliriz. Cyborg sınıfının en güçlü halini göreceğiz arkadaşlar. Bugün ormandaki tüm hayvanlara yargı dağıtacağız. Öncelikle Mahmut'un başındaki kurtları temizleyerek başlayacağız. Zaten bu kurtlara tek atıyorduk arkadaşlar. Bunlar bize hiçbir şey yapamıyorlardı biliyorsunuz. Bizim için önemli olan alfa kurtlara tek atmak ve kültistlere tek atmak arkadaşlar. Kız zaten Mahmut'u kurtarmaya gitti. Ben de etrafta kültist ve alfa kurt arayacağım. İlk vuruşumuz kritik patlayabiliyor arkadaşlar ve kritik patladığı zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Tek yiyorlar. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Alfa kurtun tek yemesi ne demektir ya? Resmen oyunun kralı oluyorsunuz yani. Bir tane de iyi çuvala ihtiyacım var benim. Verir mi? Vermez arkadaşlar, mızrak attı. Ama herhangi bir silah ihtiyacım yok şu anda. Zaten oyunun en güçlü silahı benim elimde. Baksanıza karşıma çıkan herkese tek atabiliyorum dostum. Bu saatten sonra kralla benim, paşa da benim. Ama bir tane alfa kurt göremedim arkadaşlar. Hepsi kaçtı, saklandı mı, ne yaptı ya? Neyse bu evlerin içerisine girelim. Belki çuval bulabiliriz kendimize. Merhaba, buralarda kimse var mı? Çuval, çuvala ihtiyacım var. İyi balta verdi. Balta falan istemiyorum dostum. Odun kesmek istemiyorum. Ben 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 çuval istediğimi söylemiştim ya size. Neden beni dinlemiyorsunuz? Burada kurt var mı? Sakin ol, oyunun kralı karşında. Türkiye'de şu anda arkadaşlar bu sınıf, bu özellikler hiç kimsede yok. Harbiden ilk biz yaptık. Buna değdi mi? Kesinlikle değdi. Ben zaten denedim ama ses Sıkıntı olduğu için şu an tekrardan çekmek zorunda kaldım. Sizlere şunu söyleyebilirim, aşırı güçlüydü arkadaşlar. Ayılara falan bile iki vuruş üç vuruş attım. Sizlere de göstereceğim zaten, şok olacaksınız. Hemen şöyle bir eşyalarımızı bırakalım. Ondan sonra yeniden yola çıkmamız lazım bizim. Ayşe'mizin başındaki alfa kurtlara tek atmaya gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyorsun diye soracak olanlar varsa. Normalde burada kültistler oluyordu da öldürmüşler. Ben öldürmek isterdim onları. Neyse yakıt kabımızı alalım. Burada da bir tane var arkadaşlar. Mezarlığın içinde bir şey var mı derken kömür buldum. Sandıkları açmıyorum şu anda. O yüzden devam ediyorum derken arkadaşlar peşime alfa kurt takıldı. Şimdi onun içerisinden geçeceğim. Takip et beni, takip et. Vuruyorum arkadaşlar. Kritik patladı mı? Patlamadı kanka. Heveslerim kursağımda kaldı. Ne olur ilk vuruşumda patlasaydı ya. Hala beni öldüreceğini düşünüyor. Geliyor bir de peşinden. Şunu temizleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra tepeye çıkacağım zaten. Güneşimiz de doğdu. Kurtlar toplanabilir mi? Bir tane mi var sadece? Onun da kafasına kritik patlıyor mu arkadaşlar? Patlamadı ya. Baltayla vuralım şöyle hemen. Diğer kurtlar duvarın arkasında kalmışlar ve bu Ayşe'nin olduğu yer arkadaşlar. Ateşimiz neredeyse dördüncü seviye oldu. Ayşe'nin olduğu yer açılmamış. Böyle bir şey olabilir mi derken kültistleri buldum. Güzel. Sanırım onlara tek atacağım. Silahımın şarj olmasını bekliyorum. Ondan sonra izleyin. Zaten dışarıda bir tane adam var. Lütfen kritik patlasın. Ben de şuradan bir karnımı doyurayım arkadaşlar. İçeriden zaten bandaj basarız. Hadi bakalım bak. Canı full, daha önce hiç vurmadım ve şöyle sıkıyorum. Tek yemedi arkadaşlar. Üzücü. Gel bakayım, baltayla öleceksin bana o zaman. Camdakine sıkacağım şimdi. Bakalım o tek yiyecek mi arkadaşlar? O da tek yemedi kanka ya. Normalde valla bak diğer önceki videoda arkadaşlar seste sıkıntı olmasaydı o videoda herkese tek atmıştım arkadaşlar. Şimdi de vuramıyorum. İlk vuruş ihtimali kritik patlayabiliyor ama işte patlamayınca da patlamıyor. Ne yapabilirsin ki? Eğer ki patlarsa ama kültistler de tek yiyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki mesela ben dünya rekoru kıracağım diyorum ya, dünya rekoru kırmaya gideceğim zaman mecburen de olsa A F K kalacağım arkadaşlar, biliyorsunuz. Auto click botu yapacağım kendime ChatGPT'den. Ondan sonra ne yapacağım? Hesabımı bırakacağım ve dışarıda arkadaşlar bir sürü kültist birikecek. Bu kültistler de çok kalabalık oluyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden de bu özellik benim işime çok yarayacak çünkü onlara tek atıyorlar. Kanka lütfen ya, bu kadar da olmaz ama kardeşim. Şimdiye kadar tek yemesi lazım bir tanesini. Bak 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 tek yedi arkadaşlar, gördünüz mü? Çok iyi değil miydi? Tabi birazcık hevesimizi kaçırdılar. Yalan yok. Bir de arkadaşlar ben ilk heyecanımı, ilk böyle patlamalarımı birinci videoda yaşadığım için şu anda bana bunlar çok garip gelmiyor. İlk videoda öyle bağırıyordum ki ooo mo diye. Şu an sırf sizlere gösterebilmek için yani tekrardan videoyu çekiyorum, yoksa yarın atacaktım. Dedim bugünü yetiştirelim. Oh yeah, gördünüz mü? Buna da tek atalım ya. Sen neden tek yemedin kanka? Sen güçlü müsün ya? Sen kendi adam mı zannediyorsun ya? Ayılara falan tek atabilir miyim diyeceğim de o kadar da şımarmaya gerek yok bence. Elimizdeki eşyaları bırakalım arkadaşlar. Ateşimiz bir seviye atlasın. Ondan sonra Ayşe'nin üzerinde deneyeceğiz. Dördüncü seviyeymiş ateşimiz ama Ayşe ortaya çıkmadı. Böyle bir şey olabilir mi? Cafer'le aynı zamanda kurtarılacak neredeyse. Base'in içerisinde de bir tane yemek yok maşallah. Neyse şuradaki tavşan etlerini alalım arkadaşlar. Bunlar bizi şimdilik idare eder. Şöyle pişirelim hemen, ondan sonra Ayşe'mizin yanına koşalım. Toplamda üç tane alfa kurt var arkadaşlar şu anda peşimde ve aralarına bir tane sıkıyorum, tek yemediler. İşte böyle benim arkadaşlar hevesimi kursağımda bırakıyor ya, ben de böyle çıldırıyorum ya. Kapımızı açalım hemen, Ayşe'mizi kurtaralım. Ayılara bari tek atalım. Gel buraya kızım. Resmen speedrun yapıyorum size video yetiştireceğim diye ya. İki kere çekmek zorunda kaldım. O kadar kötüdür bir durum ki. İlk videoda çok eğlenmiştim. Her şey yolundaydı. Hayvanlara tek atıyorum, çıldırıyorum ama ondan sonra bir bakıyorum arkadaşlar ses kaydetmemiş. Video var, ses yok. Kutup ayısı takılmış çocukların peşine. Bırak bırak, ha, sende de mi var bandaj?
O zaman ben kutup ayısına tek atayım arkadaşlar. Canı zaten bayağı bir azalmış bunun. Baltayla vurun, baltayla vurun. Etlerini eve götürelim de yiyelim arkadaşlar. Hayır, sekizinci günden kutup ayısından ne istediniz siz, ben onu anlamadım. Ve o videoda arkadaşlar dokuzuncu günde tüm çocukları kurtarmıştık. Böyle de bir şey vardı ya. Of, afiyet bal şeker olsun bize. Zaferimize giderken yolda gördüğümüz alfa kurtlara da tek atmayı unutmuyoruz. Ve arkadaşlar kurtlara tek atınca ne oluyor biliyor musunuz? Silahımız hemen doluyor ve ondan sonra bir kezcik daha ateş edebiliyorum tabii ki. Bu da çok güzel bir şey. Öncelikle peşimdekini öldüreyim de arkadaşlar beni aşağı falan ettirir. Ondan sonra ayılar beni öldürür. Bakalım kaç vuruşta ölecekler. İki tane ayı var şu anda aşağıda. Bir. Bir tanesinin canı bak neredeyse yarıya gelmiş. Kritik patladı demek ki. İki. Kız da küçük tabancasıyla bana yardıma geldi. Çok teşekkür ederim Neva. Bitirdim arkadaşlar. Üçüncü vuruş, o ayı kürkü de düştü zaten orada. Süper. Şarjım da olsun. Ondan sonra bu şakalaka yapıyorum arkadaşlar ve kapımızı açıyoruz. Yakut sandık yokmuş burada. O zaman ben çocuğumu alıp gidiyorum hemen. Bir de arkadaşlar kültistleri göstermek istiyorum size de kürkü bırakayım kıza ben. Volkan biyomu yok. Kar biyomu denk gelmiş. Volkan biyomu olsaydı kültistleri denk getirirdim derken elmas kulesi yanımızda zaten. Ama kapının açılması yedi dakika. yedi dakika içinde arkadaşlar. Yani benim öyle bir vaktim yok şu anda. Benim sizlere video yetiştirmem gerekiyor. O yüzden kapıyı bekleyemeyeceğim. Son saniyeler. Kapılar bizim için açılıyor arkadaşlar. Size göstermek istedim. Dayanamadım. Şöyle içeriye giriyorum hemen. Ondan sonra kültistlerin hepsine tek atıyorum arkadaşlar. Anladınız mı şimdi gücümü? Bunlara da tek atamıyorum çünkü kritik patlamadı kanka. Ama belki buradakilere kritik patlar diyecektim. Buradakilere de patlamadı. Bu videoda şanssızız birazcık. Ben onu anladım arkadaşlar. Belki kapıdakilere diyecektim, ona da olmadı kanka. Yardım geldi, yardım geldi bana. Destek geldi sağ olsun. Ama destekten ziyade köstek olma bana sakın bak. Buradaki adamları göstermemen lazım beni. Şöyle aralarına vuracağım arkadaşlar. Şarjımın dolmasını bekliyorum. Kız da küçük silahla yine bana destek oluyor sağ olsun. Kapıdakilere vuralım şimdi. Bir tanesi öldü arkadaşlar. Bakın parası düştü, gördünüz mü? Normalde daha fazla kritik patlaması lazımdı ama işte bazen patlamayınca da patlama, yapacak bir şey yok. Kız gösterdiği için şu anda çıkmamız lazım buradan. Arabletçilere vuracağım arkadaşlar. Ya da arabletçi... Oo canım benim birmiş kanka. Bandajımı basayım hemen, ondan sonra baltayla girişiyorum bunlara. Kapıdakileri öldüreceğim arkadaşlar şimdi de. Tabii kızın öldürmesi lazım. Aşağıda birisi vardı. En son kızı kovuyordu. Ne var, ortalığı karıştırdın ya. Buraya gelmeseydi ben daha çok rahat arkadaşlar bunları öldürürdüm. Saldır saldır saldır. Baltayla girişti, beni öldürdüler arkadaşlar. Yarınki videoda da bunu daha detaylı inceleriz sizlerle. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.